Merhaba değerli dostlar, ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizlerle Vadideki Zambak adlı romanla alakalı benim ilk yıllarda, bundan on beş yıl evvel yazmış olduğu bir değerlendirmeyi konuşacağız. Siz de yapabilirsiniz. Yani okumuş olduğunuz romanlarla alakalı bir kenara değerlendirmeler yazabilirsiniz. Ya da işte bir sokağa çıktınız, meydana çıktınız, oradaki insanları inceleyebilirsiniz. Onların yüzlerine bakıp onlarla alakalı hikayeler kurabilirsiniz, uydurabilirsiniz, parçaları birleştirebilirsiniz. Bunları roman sanatında, hikayede, öyküde yapabilirsiniz. Ve onların size hangi yapıtınızda, yazdığınızda faydasının olacağını bilemezsiniz. Ve bununla birlikte yatağa yattınız, tam da o uykunun geldiği evrede aklınıza bir şey geldi. Kalkıp onu bir şekilde not alınız ya da işte bir televizyona bakarken, maç seyrederken, hayatın içerisindeyken bir şey buldunuz. İleride onu bir şekilde öykünüzde, hikayenizde, romanınızda kullanacağınızı düşünüyorsunuz. Onu da bir şekilde not alınız ve gerçekten bunların size o selden kotarılan işte odunlar gibi nasıl faydasının olacağını bilemezsiniz. Gerçekten yani böyle yazının böylesine adanmışlık isteyen, takip isteyen, disiplin isteyen bir şekilde sürekli e, o kafanın, belleğin, usun onunla meşgul olmasını bekleyen bir yapısı vardır. Böyle bir merkezi vardır. Ben de aynı şekilde işte okuduğum romanlarla alakalı o zamanlar çok farklı böyle işte değerlendirmeler yazmışım, yorumlar yazmışım. O e, işte romandan aldığımı, algıladığımı not etmişim değerlendirme halinde. Hatta işte bu Vadideki Zambak'la alakalı bu metni bir romanımda kullanmıştım. Sağ olsun çok değerli, kıymetli arkadaşlarım var. O romanı defalarca okudular ve hiçbirisi de o işte değerlendirmenin Vadideki Zambak'la alakalı o özetin o romanda sırıttığını söylemedi açıkçası. Bu da beni memnun etti. Demek ki oraya eklemleyebilmişim, onu bir şekilde oraya sıkıştırmışım diye. Honoré de Balzac, evet, Vadideki Zambak. Gerçekten e, bu roman çok farklı bir yerde durur okurların nezdinde. Ben Vadideki Zambak ve işte e, Balzac'la alakalı video yapmaya başladığımdan itibaren konuyla alakalı çok geri dönüş aldım. Balzac okurların işte nezdinde, nazarında çok farklı bir yerde duruyor. Yani eleştirilmiyor çok fazla. Mesela Madame Bovary'yi eleştirirler. Roman sanatı açısından zayıf bulurlar. Biraz daha böyle işte e, karikatürize mi denir? Biraz daha farklı bir yerde durur okurlar açısından. Ama Vadideki Zambak roman sanatı için gerçekten ihtiva ettiği anlam açısından o işte bize verdiği her satırındaki ayrı Aile içi çatışmalardan kardeşler arasında yaşananlara kadar ya da iki sevgilinin, yani birisi evli olan iki sevgilinin sınırlarını bilmesine kadar, sınırlarını geçmemek için uğraş vermesine kadar, aynı şekilde erkeklerin biraz böyle ayran gönüllü olmasına ya da işte kadınlar kadar aşklarına sahip çıkamamasına kadar bize roman sanatı açısından çok farklı işte edinimler verir. Bize çok farklı şekilde yani yansır bunlar. Okuru da bir şekilde kendisine çeken bir romandır. O yüzden kimisine garip gelebilir bu ama bu metni okumak istiyorum bu akşam. Okuyup ara girişler yaparak bir şekilde hazırlamış olduğum bu metnin de yitip gitmemesini istiyorum açıkçası. Felix de Vanden ailesinin şefkatinden uzaktır. Anne oğlunu pek sevmiyor ama üstüne fazla düşüyor ve baskıcı. Baba ilgisiz fakat aşırı derecede kuralcı, hatta koruyucu, kollayıcı. Oğlunu on dokuzu işte on dokuz yaşına gelmesine rağmen okula bile hademeyle gönderecek kadar, bir şekilde sürekli takip edecek kadar, bunaltacak kadar böyle bir baba figürü var. Evet, e, Paris'teki okula bir hademe ile gönderecek kadar işi abartmıştır demişiz. Felix anlam veremediği başka bir takım baskılarla uğraşmış, biri erkek, ikisi kız kardeşleri tarafından itilip kakılmıştır. Hatta aile içinde daha çok sevilen yakışıklı ağabeyinin ve aklı bir hava, ha, aklı bir karış havada kız kardeşlerinin işlediği kabahatler Felix'in üstüne atılmıştır. Gerçekten kimi ailelerde vardır bu. Yani son yıllarda aile üzerine daha fazla eğiliyorlar. Sanırım daha evvel de tekrar ettim bunu. Yani savaş ailede başlıyor gibi ya da işte zulüm ailede başlıyor gibi yorumlar yapılıyor. Tabii hep bütün aileler için geçerli değildir bu. Gerçekten hayata hazırlayan, destekleyen, önemseyen, merak eden ya da işte her türlü müşkülatında yanında olan aileler vardır. Onları ayrı tutuyoruz. Fakat işte roman sanatı da illa mutsuz ailelerden besleniyor biliyorsunuz. O mutsuzluktan illaki besleniyor. Ve gerçekten işte Vadideki Zambak'ın o ilk anlatılarında, ilk girişlerinde oralarda yani o aile içerisindeki kardeşler arasındaki işte o zulüm, işte baskı, bir şekilde tarafgirlik yani çok e, sıkı şekilde anlatılmış. Evet, Felix bütün bu olumsuzluklara karşın zekidir, kitap kurdudur ve çalışkandır da. Bütün romanlarda yani gerçekten ben de yapıyorum bunu.
Kitapların, edebiyatın, yazarların bir çıkış noktası, yani bir sığınma noktası, gerçekten okuru içine alan, derdini, sıkıntısını içine alan, rehabilite eden şekilde anlatılmış olması beni mutlu ediyor. Evet, siz de ömrünüzde yaşamışsınızdır. Bir moral bozukluğunuzda, bir çıkmazınızda, açmazınızda kitaplar size işte yoldaş olmuştur, arkadaş olmuştur, bir şekilde işte başucunuzda yer almışlardır. Evet. Evden az harçlık geldiği için kıt kanaat geçinerek, idare ederek Pulive'de ve Paris'te yıllarca yatılı okumuştur. Yüksek matematik ve hukuk eğitimi almıştır. Sonraki zamanlarda baba muhtemel bir karışıklık veya savaş çıkabilir endişesiyle Felix'e Tuğ'a çağırır. Annesi Tuğ'da götür, annesi Tuğ'a götürmek üzere Paris'e gelmiştir. Anne oğul sıkıcı ve mesafeli bir yolculuk yaparlar. Gerçekten romanın içerisinde buralar çok iyi anlatılır. Felix annesinin tutumuna çok üzülür. Hala o mesafeli tavrından dolayı gerçekten gözyaşlarını göstermemeye çalışarak acı çekmektedir. Yani hatta tren bir istasyonda durunca bir anda böyle kendisini kaybeder, annesinin ellerine sarılır, hıçkırır ama taş kalpli annesi zerre kadar oğluna işte o e, merhametini, beklediği, istediği merhametini göstermez. Bunun işte gerçek hayatta olmasıyla romanlara yansıması, romanlarda anlatılması, okurun romanda bununla karşılaşması çok farklıdır. Bir zamanlar bir kız arkadaşımla aramızda yaşadıklarımızı bir şekilde ben belki de yazar olacağımı bilmeden yazarak anlatıyordum. Ve kız arkadaşım bir gün geldi bana dedi ki, yazma, yazarak anlatma, benimle konuş, bana söyle. O yazılanları okumak, o yazılanlarla bir şekilde yüzleşmek, karşılaşmak bana daha fazla acı veriyor demişti. Gerçekten bunu da burada anlatmak istedim. Evet, Felix'in Tuğ'a günleri, yani Tuğ'daki günleri oyalanarak ve kitap okuyarak geçmektedir. Yine kitap okumanın bir şekilde işte e, kitapları yani bir gencin hayatında olmasının önemi burada vurgulanmaktadır. Bir gün şehre Kral on sekizinci Louis gelir. Onun şerefine düzenlenen baloya katılmak ister ve bu durumu annesine çekinerek açar. Kadın oğluna, bir de soruyor musun sersem, baban ve ağabeyin burada yokken soylu ailemizi temsil etmek elbette ki sana düşer diyerek oğluna yine bağırır.
Felix'e şık bir takım elbise yaptırılır. Delikanlı baloda karışık hislerle gezip neşeli ve keyifli eğlenceye dalmış insanlara imrenerek bakarken abullabut bir subay onun ayağına basar. Bu kelimeyi romanlarımda kullanmayı seviyorum veya yazdığım yazılarda. Abullabut gerçekten bizim oralarda kullanılan bir kelimedir ve yani bozulmamış, hala böyle işte baktığın zaman aynı anlamda ki bir kelimedir. Kimi kelimeler mesela e, aşikare bizim oralarda eşkare denir mesela. Yani bu da öyle bir kelimedir. Biraz böyle kaba saba anlamında kullanılır. Abullabut bir subay onun ayağına basar. Keyfi kasan, kaçan Felix gider bir kenara oturur. Yanına gelen kadının yuvarlak ve beyaz omuzları elbisesinin dışında kalmıştır. Bir çekimle bu omzu öpmekten kendini alamaz. Kadın kendisini öpen gençten tarafa döner. Monsieur diye mahcupça bağırır. Sonra da oradan uzaklaşır. Burayı okuduğum zaman ara verdiğimi, bir şekilde bu konu üzerinde düşündüğümü hatırlıyorum. Gerçekten kültürden kültüre değişen şeyler bunlar. Yani bizde olsa o Kemal Sunal'ın bir filminde işte yaşandığı gibi, hani böyle o süt kardeşlerde o kardeşlerden birisi bir anda şiir okumaya başladığında orada karşısında bir erkek vardır ve o erkek bir anda mafya, kabadayı bir adamdır ve kan çıkacak ulen diye bağırır. İşte bizde de maalesef kan çıkar. Tabii ki e, bu kültürden kültüre değişir. Orada e, roman kahramanının yaptığını da tabii ki yani çok e, iyi demiyorum. Bu romanın içinde bir figür olmuş. Evet. Felix daha evvel görmediği letafet karşısında büyülenmiştir. O günden sonra karın ağrıları içinde ve yaptığı münasebetsizlik aklına geldikçe utanarak bu kadını arar durur. Annesi oğlunun melankolik, aklı bir karış havada hallerini pek beğenmez. Onu bir yakınının Andon ırmağının üzerinde geniş düzlükler, orman içlerindeki güzel şatolar arasında bulunan evine gönderir. Felix'in şansı yaver gider, Classwood şatosunda tutkunu olduğu kadınla tanıştırılır. Baktığınız zaman romanın içerisinde gerçekten buralarda o betimlemelerde, o şatolar, orman içleri, oralardaki yaşam, aile içleri, onların birbirleriyle olan o mesafeli halleri, biraz böyle her ailenin kendi içerisinde farklı anlamlar, hikayeler, sırlar barındırması çok güzel ifade edilmiştir. Gerçekten romanın içerisinde bunları görürsünüz. Evet.
İki kırgın gönül birbirini çeker. Burada işte Henriette ile tanışır. Artık e, birbirlerini tanımaya başlarlar. Dostluk ilerleyince Felix Kontes'e ailesinin ona reva gördüklerinden, evet, ahmak kas kafalı addedilip yok sayılmasından, üç yıl bir köyde süt nineye kalmasından, verilmesinden, yatılılarda geçen hazin günlerinden, okullarda aldığı ödüllerden, gözü yollarda kalmasına rağmen anne babasının ödül, töre-, ödül törenlerine gelmemesinden, yıldızlara bakarak düş kırıklıklarıyla yoğrulmuş gecelerden ve herkesten gizlediği ızdıraplardan, ıstıraplardan söz açar. Ben ıstırap demeyi yeğliyorum. Gerçekten romanın içerisinde buralarda çok iyi ifade edilmiştir. Yani o e, flashback demeyi çok sevmiyorum ama geçmişe dönmeler bir şekilde romanın ana teması olmuştur ve zaten romanın sonuna geldiğimiz zaman da yani onun da bir e, geçmişe dönerek anlatılmış bir işte e, mektupla ifade edilmiş olduğunu görürsünüz. Ve aile içerisindeki bir çocuğun nasıl işte farklı yaklaşıldığı ona, ona karşı bir şekilde e, yani görmezden gelinmesi, onun başarılarını isterken bir yandan da başarısızlıklarını sanki böyle istiyormuş gibi tavırlar gerçekten iyi ifade edilmiştir. Kontes ise ölümle hayat arasında bocalayan, bünyeleri zayıf, hasta çocuklarına adanmış çilekeş bir yaşam sürüyordur. Bu da yani o kadının toplumsal olarak yüklendiği oradaki işte figür ya da işte ne bileyim anlatı, yani tarihsel rol açısından çok önemlidir. Burada çok güçlü bir kadın kahramanla karşımıza çıkıyor Balzac. Evet, yaşam sürüyordur. Kocası Kont Mortsauf kırk beş yaşında olmasına rağmen altmışında gösteren sert mizaçlı, asabi ve karısına kötü davranmayı alışkanlık edinmiş bir adamdır. Kont eşinin kendisini aldatmasından ve bir başına bırakıp gitmesinden korkuyordur. Karısının dindarlığı, ağırbaşlı olması ve geleneklerine sıkı sıkıya bağlı bir hayatla kendisini, hayata kendisini adaması Kont'u rahatsız etmekte ve hanımına karşı böyle davranmaya itmektedir. Adamın kuşkuları ve kuruntuları fazladır. Arada gelen istelikliği yüzünden çocuklara zarar vermesinden bile korkulmaktadır. Burada da işte o işte yine o tarihsel açı açısından, tarihsel işte o rol e, yani vurgusundan da baktığımızda Kont'un, yani o güçlü kadının ya da bir şekilde görev ve sorumluluklarını bilen kadının Yani kocası biraz böyle farklı, ne bileyim işte kendisini aşağıya çekmiş, biraz zayıf ama bu yandan da işte bir şekilde eşine karşı kendisini ifade eden, bir şekilde öç alan, işte demagoji yapan, lafazanlıkta bulunan, bir şekilde kendisini yani ona yarandırmayı beceren, kimi zaman öfkelenen, kimi zaman yaltaklanan bir adam. Evet. <clears throat> Ama biraz üstüne gidildiğinde, yani konttan bahsediyoruz, köşeye sıkıştırıldığında lafazanlık yapmayı, kendini acındırmayı iyi becerir. Yapılan bu dertleşmeler Felix ile Kontes'i birbirine yakınlaştırır ve aralarında tertemiz saygı çerçevesinde sınırlarını bilinen bir aşk başlar. Yani romanın içerisinde aşkın böyle yavaş yavaş geldiğini hissedersiniz. Bir anda işte bunu böyle anlatırken romana giriş yerlerinde yani işte Felix'in aşkını size anlatmaz. Yani bir olgunlaştırır, okuyucuyu da oraya hazırlar, bir şekilde beklenti ortaya çıkar ve sonunda Felix ile Kontes arasında ciddi bir aşk başlar. Evet. Felix Kont'la arkadaşlık kurmuş, kadının evine rahatça gelip gitme ayrıcalığına erişmiştir. Felix, Kont ile arayı sıkı tutmanın yollarını arar, tavla oynarken ona yenilir. Böylece bu narsist adamı sevindirir ve onun karısına kötülük yapmasını engellemeye çalışır. Bu figür ya da buradaki anlatı benim de çok gerçekten çok dikkatimi çekmişti, beni etkilemişti ve buradaki konuyu ben Aşk, Ekmek ve Ölüm adlı işte o e, hikaye kitabımda orada anlattım. Başka işte oradaki kahramanlarımın arasına bu konuyu yedirmeye çalıştım, bir şekilde eklemledim. Gerçekten bu beni böyle hem hüzünlendirir hem de mutlu eder. Yani sevdiği insan için bir insanın kendisinden vazgeçmesi. Yani, yani tavlada karşısındakine yenilmesi bir erkek için e, bunun çok farklı bir anlam taşıdığını ben biliyorum açıkçası. Bir gün Felix, Felix'in memuriyeti için o vadiden uzaklaşması gerçeğiyle yüzleşilir. Henriette genç sevgilisinin kral ile araları iyi olan anne babasının desteğini alarak, kendi anne babasından bahsediyoruz, saraya girmesini sağlar. Felix kısa zamanda kralın, kralın dikkatini çeker ve başarı basamaklarını tırmanır, krala yakın bir göreve getirilir. Evet, Henriette oraya giderken yani sanki bazı şeyleri hissediyormuş gibi e, Felix'e oradaki av, avcı kadınlara karşı nasıl davranması gerektiğini, bir şekilde onlardan kendisini korumasının lazım geldiğini anlatır. Bir şekilde bunu bir mektupta yazar. Evet.
Kurtlar sofrası olarak anlatır orayı. Kurtlar sofrasında nasıl davranması, avcı kadınlara karşı kendisini nasıl koruması gerektiğini anlatmıştır. Aylar sonra Felix Tour'da gelir. Araya giden iştiyak ve kontun giderek güçten düşüp kendi içine çekilmesi büyük aşkı daha da yüceltmiştir, alevlendirmiştir. Felix'in geldiği günlerde kont daha da kötüleşir ve bir ayı geçkin bir süre zarfında kendini bilmez bir şekilde yatar. Ve gerçekten işte oralar da roman içerisinde çok güzeldir. İki gönül, iki aşık ve kocasının başını bekleyen insanlar ve orada da işte sınırlarını korumaya çalışan, kendilerine engel olan, gerçekten ahlaklarını tırnak içinde söylüyorum, muhafaza etmek için uğraş veren insanlar. Evet. Genç adam izinli olduğu için kontes ile birlikte huysuz kocanın başında beklerler. Bu fedakarlık kontesi Felix'e daha da yakınlaştırır ve kadın kendine engel olur netice itibariyle. Kontes arzularına, hislerine ve delice sevmesine rağmen sevgilisine ancak bir annenin sevgisini vermekten başka bir şey düşünmemektedir. Gel gelelim iç dünyasında yaşadığı fırtınalar, sevdiği adama vücudunu sunamamasının derin acısı ve kocasının bitimsiz vehimleri iyice içine işlemektedir. Burada da işte roman sanatı açısından o Henriette'in, Kontes'in ileriki sayfalarda, yani ileride hasta olacağının ayak seslerini bize Balzac gösterir. Yani romanın sonunda bir anda işte kötü bir hasta, kötü bir hastalığa yakalandı ve işte Kontes öldü diye anlatmaz. Bu da aynı şekilde roman sanatı açısından o kurmacayla, o üslupla düşündüğümüzde yavaş yavaş böyle okuyucuyu o Henriette'in hastalığına, Kontes'e gelecek, onu yakalayacak olan işte o kötü vehimlere, hastalıklara bir şekilde sona hazırlar. Evet. Felix ayrılık acısıyla kıvranarak ve kafa karışıklığının pençesinde Paris'e işinin başına döner. Bir rastlantıyla İngiliz Lady Dudley ile tanışır. Kadın gösterişlidir, güzeldir, zekidir ve bazı kadınlara yakışacak şekilde derecede kibirlidir. Felix Lady'den etkilenir, şehvetin karşı konulmaz tutkusuna kapılır, günlerini bu kadınla geçirmeye başlar. Felix Lady'nin beni bırakırsan kendimi öldürürüm laflarına bile ahmakça inanmaktadır. Bu olayı annesinden aldığı mektupla öğrenen Henriette hastalanıp yataklara düşer, günden güne erir, yediklerini çıkarır. <clears throat> Evet, sadakatla bağlı kalmasına inandığı kocası ile delicesine sevdiği Felix arasında gitgeller onu perişan etmişken bu ihanet temelli yıkmıştır. Kendisini Lady Dudley ile kıyaslamakta ve Felix ile yaşayamadıklarından pişmanlık duymaktadır. Gerçekten romanın burasında da o baştan beri kendisine çok sahip olmak gibi ya da kendisine koymuş olduğu kurallara, bir şekilde o sınırlara yani inanmak, onları geçmemek, onlardan bir şekilde kendisini korumak için uğraşan o Henriette'in, Kontes'in tam da burada, bu noktada bir şekilde artık o düşüncelerini, kurallarını, sınırlarını sorgulamaya başladığını görürsünüz. Bu da yine o Balzac'ın romancılık açısından roman sanatına sunmuş olduğu katkıyla alakalı o iç dünyasını bir roman kahramanın gerçekten okura, okuyucuya, çağlar sonrasında bile kendisini okuyacak olan yani bizlere o çelişkiyi, tutarsızlığı, rüzgarlı hali gerçekten o insanın iç dünyasını bize verir. Ve gerçekten buradan şu sonucu çıkarırız biz. Büyük romanlar, büyük yazarlar insanın iç dünyasını çok iyi anlatmışlardır. İnsanın içerisindeki o tutarsızlığı, gerçekten iyinin, iyilikle kötülüğün bir şekilde mücadele halinde olmasını, insanın karanlık taraflarını, farklı yanlarını, yani çok iyi görülen insanların da bir şekilde o suça meyilliliğini bize net bir şekilde anlatır. Evet. Felix, Lady Dudley ile birlikte Tours'a gelir. Henriette, Felix'in özür dilemesini ve yakarışlarını kabul eder ama yakınlarda olduğunu hissettiği rakibini, rakibesini görmek ister. Çok iyi at binen Lady, Henriette ile karşılaşmayı istemez ve göz göze geldikten sonra oradan uzaklaşır. Felix de Lady'nin peşinden gider, Paris'e dönerler. Halden anlayan yüksek gönüllü kontes böyle istemiştir çünkü aradan mevsimler geçer. Gerçekten buradaki zaman dilimleri, geçişler de okuru bir şekilde içine alacak şekilde okurun takip etmesine neden olacak bir böyle e, birbirine eklemlemeyle, sırayla anlatılır. Evet. Aradan mevsimler geçer. Felix bir gün sarayda muhabbet arasında kontesin ölüm döşeğinde olduğunu öğrenir. Lady'ye haber vermeden Tours'a gelir ama hiçbir, hiçbir derman, merhem, ilaç fayda vermez. Aşkının, kocasının ve çocuklarının kıymetini bilmiş kontes yaşamını yitirir. Son anda onuru, bağlılığı ve gururuyla ezdiği Felix'e bir mektup daha bırakmıştır. Mektupta ona alan, ona olan büyük aşkı, neden kendisiyle yakınlaşmadığı ve ahlakını muhafaza etme adına verdiği çetin savaş o savaşı anlatmış, değerlerine niçin bağlı kalmış ve neden eş, anne olma sorumluluğunu bu denli inanmış, abartmıştır, onu yazmıştır. Gerçekten romanın burasına geldiğinizde artık o anlatılan şeyler, o Henri'yle işte o Felix'in yaşadıkları iniş çıkışlar, Lady'nin araya girmesi böyle zirve yapmıştır ve okur da artık kendisine bir taraf seçmek durumuna gelmiştir. Yani romanın sonunda tarafınızı seçerek, ya bu roman boyunca bu kahramanların arasında kendinize kimi yakın buluyorsanız bir şekilde ondan, ondan tarafa taraf oluyorsunuz. Evet, Felix Tors'tan bitkin bir halde döndüğünde e, gerçekten böyle işte Lady'nin de onu terk ettiğini görür ve gerçekten e, araya zaman girer ve bu bütün yaşadıklarını işte Natalia de Merville'e yazmıştır, onu anlatıyordur. O da bu kadın da onun son işte sevgilisidir ya da nişanlısıdır. Ama bunları mektupla anlattıktan sonra, yani tabii böyle e, artık son şeyi de vermiş gibi olacağız ama oradaki işte nişanlının e, tavrı çok farklı olur. O bir şekilde işte ne yapacağına e, karar verir. Tabii bunu da şimdi söylemeyeyim ben size. Romanı okuduktan sonra siz karar verirsiniz. Artık sonunu da romanın söylememiş olalım. Ben bunu bu akşam niye anlattım? Gerçekten yani ben bunu yıllar önce yazmıştım. Bir şekilde bir romanımda kullanmıştım. Ama sonrasında bunun orada olmasının çok da gerekli olmadığı kanaatine vardım ve bir kenara kaldırmış koymuştum. Ve Balzac'la alakalı işte o işte çalışmalarımı, videolarımı yaparken bu aklıma geldi. Bu akşam da bu videoyla bu konuyu kapatalım diye düşündüm. Siz de yani hiçbir yazdığınızı gerçekten atmayın. Bir kenara kaldırıp koyun. Onları bir kenara not edin. Ve gerçekten bunların e, hangi zaman, nerede, nasıl işe yarayacağını bilemezsiniz. Elbette ki şimdi ben bunu söylediğim zaman insanlar bana, herkes artık işte Facebook'ta, Instagram'da ya da Twitter'da yazıyor. İnsanlar da yazmayı öğrendi diyor ama ben eskiye baktığımda, yıllar öncesinin mektuplarını okuduğumda insanların yani hayatlarını irdelediklerini, yaşananları analiz ettiklerini, bir şekilde o ola gelen şeylerin muhataplarına anlatmak için mesela Mustafa Sütüven'in işte e, e, Sabahattin Ali'ye yazdığı mektuplar ya da tam tersi Sabahattin Ali'nin Edremit'teki dostlarına yazdığı mektuplara baktığınız zaman gerçekten hayatın mektuplar etrafında bir şekilde ilerlediğini, yani mektupları önemsediklerini, mektup yazmayı önemsediklerini, ciddiye aldıklarını Mektupların onların hayatlarını belirlediklerini, onları bir şekilde zinde tuttuğunu, hayatlarındaki o yaşananları kayda geçirmek açısından bunun da çok önemli olduğunu görürsünüz. Bu akşam edebiyatla bir şekilde Balzac arasında bir bağ kurarak ve Vadideki Zambak'la alakalı daha evvel yazmış olduğum o metni esas alarak bir video yapmaya çalıştım. Ve o girişteki şeyleri tekrar tekrar söylüyorum. Gece yatağa yattınız ya da bir televizyona bakıyorsunuz, maç seyrediyorsunuz, arkadaşlarınızla bir böyle meclistesiniz ve aklınıza bir şey geldi. Bir şekilde telefonunuzu kullanarak ya da defter taşıyarak, kalem taşıyarak bir şekilde onları not edin. Onları bir şekilde anlatın, yazın. Kentlerin meydanlarına gidin, oralardaki insanları görün, onlara bakın, onlara hikayeler uydurun. Onların nasıl insanlar olduklarınızı kendinize anlatın, bunları yazın. Bunların bir şekilde e, hayatınızda yer alacağını, hangi romanın, hangi hikayenin, hangi öykünün neresinde kendilerine yer bulacaklarını bilemezsiniz diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.